Hadi.
Sı sırada ye yemeğine tuz katacağız.
Başlattım.
Reklam oldu.
Yemeğine ne katacaksın?
Tuz katacağız.
Tuz mu katacaksın yemeğine?
Ya, ya, ya da ze zehirli bir şey katacağız.
Zehirleyecek mi öğretmeni?
Ama kusacak galiba.
I'm definitely the best chef in the world.
Yemeğine katacağız.
Yumurta diyorsa yumurta bozuk olmaz.
Hayır anne, o değildi. Başlatayım mı? Başlattım. Ön, önce yukarı çıkacağım baba. Yukarı çıkacağım. Çünkü o durmadan benim peşime geliyor. Allah, anahtar orada kaldı. Geri döneyim. Oradan anahtarı alayım. Nerede anahtar? Anahtarı alamıyorum ya. Heh, aldım. Baba, aldım anahtarı. Çabuk yapmamız lazım. Yoksa öğretmen her an gelebilir. Kitabını okurken biz de gidelim.
Kapıyı açtın.
Baba ya yakalanmamam lazım ha. Yakalı yakalansam çok fena eder beni. Oradan ze zehirli bir şey alacağım. Ze zehirli daha, daha iyidir. Değil mi?
O yeşili mi kırmızıyı mı alacaksın?
Yeşili alacağım. Baba o, o sos onu, onu öldürmez ki.
Tamam.
Zehirli yapar ama anlar. Gidiyorum.
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Gittim. Burada be bekliyoruz. Tamam mı?
Oh, yummy, yummy, yummy.
Bekle bakalım.
Sonra di diğerine geçeceğiz.
It tastes so bad.
Allah kustu.
Kustu.